Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiğini tahmin ettiğimiz bir konuyu daha soracağız. Hocam, e, bugünkü soracağımız konu biraz e, piyasada işte herkesin çok konuştuğu konulardan birisi ve çok alengirliymiş gibi tabir yerindeyse sunulmaya çalışılan, aslında net ifadelerle e, fıkıh kitaplarında yazan e, bir konu. E, Mehdi, Deccal, e, efendim Yecüc, Mecüc gibi e, konular kıyamete yakın, kıyametin büyük alametleri malum. E, bazı kimseler işte bunları anlatırken işte Mehdi gelmiştir, hatta şudur gibi ya da Deccal çıkmıştır, filanca Deccal'dir, şu anda aramızda, şu anda dünyada gibi ifadeler de kullanıyorlar. Şimdi bu hakikaten böyle midir? E, nasıl anlaşılır? Bize biraz anlatır mısınız bu konuları?
Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabi ayet-i kerimelerde bildirmiş. E, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, kıyametin küçük alametleri, büyük alametleri, daha doğrusu kıyametin alametlerini bildirmiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Hadis-i şeriflerde İslam alimler bunları tasnif etmiş. Mesela küçük alametleri nelerdir? Kademeli bir şekilde dünya oraya doğru gidiyor. Alametlerini bildirmiş Resulullah Efendimiz ve büyük alametlerini de bildirmiş. E, bu e, bildirilen alametlerden de Hazreti Mehdi işte kıyametin yaklaştığını gösteren alametlerdendir. Deccal hakeza, İsa Aleyhisselam yeryüzüne inmesi, Yecüc ve Mecüc kavminin aynı şekilde çıkması. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Yecüc ve Mecüc kavminin evet. Kıyamete çıkacağı.
Bunlar olacak yani.
Evet, olacak.
Olacak kesin.
Yalnız sizin sorduğunuz e, Hazreti Mehdi, Deccal, Yecüc ve Mecüc ve İsa Aleyhisselam. Aynı zaman dilimi içerisinde çıkacak bunlar. Gelecekler. Aynı zaman dilimi içerisinde gelecekler. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, İmam Rabbani Kuddise Sirruhu Hazretleri Mektubat diye bir kitap var. Orada kullandığı bir ifade, ifade var. Muhbir-i sadık diye bahseder Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Yani
Muhbir haber veren demektir. Muhbir-i sadık doğru söyleyici demektir. Evet. Doğru haber veren Aleyhisselatü Vesselam, yani Peygamber Efendimiz ne bildirmişse bunların hepsi olacak mı? Elbette yanlışlık söz konusu olamaz. İşte e, güneşin batıdan doğması mesela, o da büyük alametlerindendir. E bunların hepsi olacak mı? Olacak. Hazreti Mehdi çıkacak, İsa Aleyhisselam gökten inecek, Deccal çıkacak. Yecüc ve Mecüc denilen insanlar yeryüzüne yayılacaklar mı? Elbette. Yeryüzüne yayılacaklar. Hüccetullah Alel Alemin diye bir kitap var. O kitapta buyuruyor ki Yecüc ve Mecüc denilen kimseler Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Hazreti Yafes'in soyundandırlar. Yüzleri yassı, gözleri küçük, kulakları çok büyük, boyları kısadır.
Tabi bunlar böyle yüzleri, e, yüzleri yassı, gözleri küçük deyince Çinliler mi? Ama kulakları çok büyük.
Çinliler.
Yani onlarla alakalı değil yani. Onlarla alakalı değil. Boyları da kısadır. Her birinin bin çocuğu olur. Bir değil, bin. dokuz yüz doksan dokuz bin çocuğu olur. Yani yumurtadan mı çıkar, nasıl çıkar bilmiyorum artık ama bin çocuğu olur buyuruyor. Cin ve insanların adetlerinin onda dokuzu Yecüc ve Mecüc'tür. Onda dokuzu. Cinleri ve insanları topluyorsun. İnsanlar altı milyar. Ee, cinler insanların e, işte on katından fazla. Hepsini topluyorsun. Onda dokuzu Yecüc ve Mecüc.
Belki o zamana kadar insanlar on da olacak, on milyar olacak.
Evet. Arkasında kaldıkları seddi her gün oyarlar. Bu Hüccetullah Alel Alemin kitabındaki yazılan bilgilerini aktarıyoruz. Gece eskisi gibi olur. Kafirdirler. Set arkasından çıkınca insanlara saldırırlar. İnsanlar şehirlere, binalara saklanırlar. Hayvanları bitirirler. Nehirleri içip kuruturlar. İsa Aleyhisselam ve eshabı dua ederler. Boyunlarında yara hasıl olup bir gecede hepsi ölür. Hayvanlar bunları yiyerek çoğalırlar. Pis kokularından yeryüzü yaşanmayacak bir hal alır. Ee, Hüccetullah Alel Alemi kitabında bildirilen Yecüc ve Mecüc'le alakalı olarak İsa Aleyhisselam o dönemde, Hazreti Mehdi de o dönemde olduğu ifade edildi. Yecüc ve Mecüc çok eski zamanda bir duvar arkasında e, bırakılmış, kıyamete yakın yeryüzüne yayılacak iki kötü millet olduğu Kur'an-ı Kerim'de haber veriliyor. Ama bu duvardan maksat nedir? Yani oradaki şey özellik, hususiyet nedir?
Yani Çin Seddi gibi bir şey mi?
Ha değil.
Evet.
Çünkü arkeolojik araştırmalar yer altında kalmış şehirleri, dağ tepelerindeki deniz fosillerini bulduğuna göre o duvarın bugün meydanda bulunması ve insanların çok sayıda olmaları da lazım gelmez. Efendim nerede bu set? Oradaki set belki de bir şifre, bilmiyoruz. Mahiyetini bilmiyoruz.
Evet.
Ee, bugün mesela milyarlarca insan Hazreti Havva ve Hazreti Adem'in çocukları. Onlar iki kişiydi. Evet, Adem Aleyhisselam hayattayken kendi evladından kırk bin kişiyi gördü. kırk bin kişiyi görmüştü. Ve çok sayıda olmaları da lazım gelmez. Bugün işte insanlar iki kişiden meydana gelmişti. O iki milletin de bugün nerede oldukları bilinmeyen birkaç kişiden üreyerek yeryüzünde kaplayabilecekleri de düşünülebilir. O da bir ihtimaldir. Onu bilmiyoruz. O bir sırdır orada. Mesela e, yine sizin sormadığınız fakat kıyametin büyük alametleri Dabbatül Arz denilen hayvan çıkacak. Gökleri bir duman kaplayıp bütün insanlara gelip canlarını yakacak. Herkes bunun acısından dua edip Ya Rabbi bu azabı üzerimizden kaldır, sana iman ediyoruz diyeceklerdir buyuruyor. Bunlar olacak. Bunlar olacak. Alametlerin sonuncusu da, kıyamet alametlerinin sonuncusu da işte bir ateştir ki Aden'den çıkacaktır. Aden Yemen'dedir. Şimdi gelelim esas e, e, şey konusuna, Hazreti Mehdi konusuna ve Deccal konusuna. E, şimdi İmam-ı Rabbani Kuddüs'ü Hazretleri de e, Hindistan'da da çıkmış, Türkiye'de olduğu gibi. Dünyanın çeşitli yerlerinde böyle çıkıyor. İmam-ı Rabbani Kuddüs'ü Hazretleri de Hindistan'da işte birisi Mehdi olduğunu ilan etmişti diyor. Hatta mezarı da Fere şehrindeymiş. Meşhur, hatta manası tevatür derecesine var birçok hadis-i şerifler böylelerinin bu itikat ve sözlerinin e, doğru olmadığını bildirmekte diye İmam-ı Rabbani Kuddüs'ü Hazretleri
O, o zaman da varmış yani şaklabanlar.
evet dört yüz sene önce de varmış yani.
<laughs> Yani hala var.
dört yüz sene önce de varmış.
E, o memleketimizde de aynı şekilde. Demin siz ifade ettiniz ya.
Var evet.
İşte Mehdi doğdu. İşte bizim hocamız Mehdi'yi terbiye ediyor falan. Bunların hepsi hatta Mehdi geldi, Deccal'da falandır, Mehdi'de falandır falan diye uydurup uydurup söylüyorlar.
Evet.
Şimdi esas gelelim. Siz suali sorarken bir, bir ifade kullandınız. Yani bunlar açık net kesin değil mi? Evet, açık net kesin. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam açıkça buyuruyorlar ki e, Mehdi hakkında. Mehdi'nin başı hizasında bir bulut olacaktır. Buluttan bir melek bu Mehdi'dir sözünü dinleyiniz diyecektir. E, bu adam başının işte bulut mu? Buluttan birisi mi sesleniyor? Yok. E, yalan oldu belli yani. Başka bir hadis-i şerif. İsmini duyduğunuz kimselerden yeryüzüne yani o zaman bilinen memleketlerin çoğuna dört kişi malik oldu. İkisi mümin, ikisi de kafirdi. Mümin olan iki kişi Zülkarneyn ve Süleyman aleyhisselamdı. Yeryüzünün tamamına hakim oldular. Hükmettiler yani. Kafir olan ikisi de Nemrut ve Buhtunnasar idi. Beşinci olarak buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, yeryüzüne benim evladımdan biri yani Mehdi de malik olacaktır. Dünyanın tamamına bu. Mesela Osmanlı üç kıtaya hakimiyet kurdu. Dünyanın tamamına değil.
Evet.
Başka bir hadis-i şerif, kıyamet kopmadan önce Allah-u Teala benim evladımdan birini yaratır ki ismi benim ismim gibi, ismi Muhammed olacak. Babasının ismi benim babamın ismi gibi olur. Babasının ismi de Abdullah olacak. Ve dünyayı adaletle doldurur. Ondan önce dünya zulümle doluyken onun zamanında adil ile dolar. Hatta kitaplarda bilgi verirken kurtla kuzu arasındaki düşmanlık gidecek.
Adalet yani.
Adalet sebebiyle. Ve başka bir hadis-i şerifte de Eshab-ı Kehf Hazreti Mehdi'nin yardımcıları olacaktır. Tarsus'ta metfun değil. Orada uyuyorlar. E hem gittik gördük. Ben de gittim gördüm Tarsus'taki. Ama e, görünürde bir şeycik yok. Şu anda yok. Ama Allah-u Teala onları muhafaza ediyor. Herkesin gözünden gizlemiştir. Ve görünmüyor. Hazreti Mehdi'nin yardımcıları olacaktır. Ve İsa Aleyhisselam bunun zamanında gökten inecektir. Hazreti Mehdi zamanında inecektir. İsa Aleyhisselam Deccal ile harp ederken, ha Deccal de o zaman çıkıyor. Yani şimdi Deccal Meccal falan yok yani.
İsa Aleyhisselam da onunla harp edecek.
Harp, eder, e, harp ederken Hazreti Mehdi onunla beraber olacaktır. Aynı zaman diliminde geliyorlar. Bunun hükümdarlığı zamanında her zamankinin aksine, yani Hazreti Mehdi'nin hükümdarlığı zamanında e, her zamankinin aksine olarak ve hesapların tersine olarak Ramazan-ı Şerif'in on dördüncü on dördüncü günü güneş tutulacaktır ve birinci gecesinde de ay tutulacaktır. E şimdi hadis-i şerifte açık net bildirilmiş bu alametler. Evet. Bu alametler senin Mehdi dediğinde var mıdır yok mudur? Şimdi bu hadis-i şerifler. Gelelim şimdi İslam alimlerin. Mesela İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu Hazretleri buyuruyorlar ki Allah-u Teala Peygamber Efendimiz'den sonra peygamber gelmeyecek. Ama Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, buyuruyorlar ki bir hadis-i şeriflerinde, benden sonra peygamber gelmeyecek ama benim varislerim gelecek. Her yüz senede bu dini kuvvetlendiren alimler gelecek. Mesela İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu teala bunlardandır. İşte Peygamber Efendimiz'den beş yüz sene sonra gelen İmam-ı Gazali Hazretleri bunlardandır. Ve Peygamber Efendimiz'den bin sene sonra gelen İmam-ı Rabbani Hazretleri de bunlardandır. Ve İmam-ı Rabbani Hazretleri Kuddise Sırruhu buyuruyorlar ki e, yüz senede gelenler hani önceki peygamberler gibi, nebi gibi kıymetlidirler. beş yüz senede gelenler öbürlerine göre daha kıymetlidir buyuruluyor. Ama bin senede gelenler Resul gibidir. Daha da kıymetlidir. Ve İmam Rabbani Kuddise Sırruhu Kuddise Hazretleri buyuruyorlar ki Hazreti Mehdi üçüncü binin yenileyicisi olacak. Kendisi ikinci binin yenileyicisiydi. Yani şu anda biz e, e, Hicri olarak on beşinci asırdayız. Yani evet, en azından beş asır var daha Hazreti Mehdi'nin gelmesine zaman. E şimdi e, bu kimselere sormak lazım. Bu alametler senin Mehdi dediğin adamda var mı? O Deccal'da var mı? Ha, Deccal'a da bazı kuvvetler verecekler. Şeytana nasıl verildiyse e, Deccal mesela yere emir verecek. Yerde bitki bitmeyecek. Buluta emir verecek. Yağmur yağdırmayacak. E, deniyor. Hatta Eshab-ı Kiram soruyor. Peki o zaman ne, ne yiyecekler? İşte Sübhanallah, elhamdülillah demek suretiyle hem susuzlukları gidecek hem de açlıkları gidecek o zamanki müminlerin buyuruyor. Demek ki e, Hazreti Mehdi, İsa Aleyhisselam, Deccal ve Yecüc ve Mecüc aynı zaman diliminde. Yani hicri olarak e, üçüncü bin e, yılı Hazreti Mehdi'nin geleceği zaman Deccal de o zaman çıkacak, İsa Aleyhisselam o zaman yeryüzüne inecek. Yecüc ve Mecüc kavmi de o zaman aynı şekilde yeryüzüne yayılacaktır buyuruyor efendim.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de Osman Ünlü hocamızdan kamuoyunda çok konuşulan konulardan birinin cevabını almış olduk net ifadelerle. Yarın yine bu dakikalarda sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalınız.